Number1 TV'de devam ediyoruz. Biraz önce de tabii sözünü kestiğim için Kıya Yakuza grubunu salarım üstünüze vallahi. <laughs> Rapor 2 Rapor 2 dağıtırlar Yakuza. Peki abi ne diyorduk?
Plak olaylarından
Plak, plak.
Plak olaylarından bahsediyoruz.
bahsedecektim.
Evet, şu anda Türkiye'de Mahmut'un da söylediği gibi ilk defa bir hip hop rap grubunda bir DJ olarak ben nacizane bulunmaktayım. Bu iş sanıldığı kadar kolay bir iş değil. Çünkü kullandığınız bütün o duyduğunuz bütün seslerin LP formatında, çünkü ben bir analog DJ'yim. Yani dijitallen, CD'len işi olmayan bir DJ'yim. Yani direkt LP'len, plakla çalan bir DJ'yim.
Müthiş ya.
Ve bunların müthiş, çok güzel de çok zor bu memlekette bunu yapmak.
Değil mi?
Çünkü en basitinden plağı bastırabileceğim bir yer yok bu ülkede. Onların hepsi yurt dışlarında yaptırıldı, geldi, gitti falan filan. Ama şöyle bir şey söyleyeyim, yani çok fazla da teknik detaya girmeden. Eğer ki gelirseniz, sen de dahil, konserlerimizde bunların hepsini canlı olarak göreceksiniz.
Tabii tabii gelmez miyiz ya?
Tam anlamıyla bir performans şeklinde şarkıların orada aynı stüdyoda yaptığımız gibi işte efektleri, scratchleri, altyapıları hepsi devam edecek ve
Şıkır şıkır akıyor yani, değil mi?
Tabii tabii.
Güzel ya.
MC'ler de üstüne vokal yapacak ve bu da Türkiye'de ilktir. İlk defa yani. Bir grup yok yani. Bunun böyle bir standartta bir grup daha yok.
Rap'te gerçek olan sahnedir. Gerçek, canlı rap dinlemektir. Çünkü stüdyoda bilgisayar hileleri, işte kayıt hileleri vardır. Herkes rap söyleyebilir. Ama sahnede seyrettiğiniz zaman her şey doğaldır. DJ de doğaldır, MC'ler de doğaldır. Ama şimdi teknik olarak söylüyorsunuz, nefesiniz yetmiyor, kesiyorsunuz, yeniden aynı yerden devam ediyorsunuz falan.
Çok iyi ya.
Biz bir de old school olduğumuz için hücum kayıtlarla biz bugünlere geldik. İlk iki albümümüz hücum kayıttı bizim. Girdiğimiz zaman komple parçayı okuduğumuz için Rapor 2 konser konusunda, canlı performans konusunda çok iddialıdır.
Çok güzel ya.
Onu da söylemeden edemeyeceğim.
Peki en kısa zamanda abi haberini buradan ben de veririm.
Kesinlikle.
İletişime geçersek yine konuşursak.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Haberini de veririm. Beraber de arkadaşlarımızla da geliriz.
Çok sağ ol.
Hep beraber geliriz.
Tabii tabii, çok güzel olur.
Hep
Orada
Çok seviniriz.
beraber eğleniriz.
bir ufak bir kayıtımızı yaparız. Yayınlarız programımızda.
Çok güzel olur.
Cidden yaparız böyle bir şeyler yani. Ben de çok merak ettim şimdi öyle söyleyince. Çünkü biz o tarz şeyleri görmediğimiz için, bilmediğimiz için.
Bir de artı ekstra hemen araya gireyim. Mesela albümdeki duyduğunuz şekilde duymayacaksınız birçok parçaları konserlerde. Araya ekstra şovları, işte DJ şovları,
Değil mi? Çok daha iyisi belki.
Tabii.
işte beatbox şovları, MC, işte DJ permütasyonları, onların hepsini konserde göreceksiniz.
Vay, çok iyiymiş ya. Peki arkadaşlar, Rapor 2'de tabii ki devam edeceğiz gene. Şimdi Rapor 2'nin bir önceki albümden mi bu? Değil mi?
Evet.
Evet.
Bir önceki albüm. Siz anons edin isterseniz abi bu kameraya.
Şimdi Rapor 2'nin Sonun Geldi adlı albümünden Hardcore Grup Radical Noise'la yapmış olduğumuz düet Çiz izleyeceksiniz.
Come on.